Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yani
Tatlı kedi diyecekti.
<laughs> aynen Toca Life doğaya.
Biliyorsunuz ki eski adı Tatlı Kedi'ydi.
Bilmeyenler zaten yani bu videodan öğrenir. Arkadaşlar bu arada iki tane yeni video yükledik. Onlar ne alaka, o kız kim derseniz o da
Evet, shorts. Ayşe Mila TV yani ben.
evet, başlığa bakmadıysanız tabii yani.
Evet, başlıkta Best Friends hashtag Ayşe Mila TV yazıyor. Benim kanalımda ziyaret etmeyi ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Ben güzel videolar çekiyorum. Hem Toca Life videoları da çekmiyorum. Hem yüzümü de gösteriyorum ben o videoda. Dolmabahçe videosu, Dolmabahçe Sarayı'na gittiğimiz bir videom var. İşte 10 Kasım videom var.
Yani
10 Kasım'da okula gitmeyip şeyde siren çalarken ben şeydeydik, sahildeydik, video çekmiştik. <laughs> Öyle arkadaşlarımla videolarım var. Bir tane arkadaşlarımla eğlence videom var.
öyle türlü türlü videolar yani.
Öyle videolarım var. Her şey var.
Aynen. O zaman hadi o zaman videomuza geçelim.
Geçelim. Doğa, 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 doğa.
Efendim, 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 efendim.
Hadi kalk. Kahvaltı edelim.
Kalktım.
Harika.
Harika, mükemmel. Mükemmel. Sipariş edelim.
Mükemmel, mükemmel. Evet, sipariş edeceğiz.
Sipariş edek ya bugünlük. Hadi ne sipariş edek?
Bekleyin.
Şu McDonald's'tan sipariş edek mi? Ay ya da bir tane şey vardı. Tatlı Kedi'nin işte muhteşem restoranı.
Aa evet.
Eski bir tane restoranttı. Çok güzeldi.
Hı hı.
Ondan sipariş edelim. Oo.
Tamam.
Yani neyse. Ay, tabletim düştü.
Ay tablet.
Lan.
Tünel açıldı.
<laughs> Tamam.
Bu arada arkadaşlar bu videonun ismi Ayşe Mila ile şımarıyoruz. <laughs> Ayşe Mila TV ile şımarmaca. Evet, bu olsun. Ayşe Mila TV ile şımarmaca.
Şımarmaca. <laughs> Tamam. Ne sipariş eden?
Ben su alıp geliyorum arkadaşlar evden. Şu an bahçedeyiz. Bahçede çekiyoruz videoyu. Ben su alıp geliyorum. Sen de konuş istiyorsan da durdur, bilmiyorum. Ben su alıp gel.
Durduracağım. Ha. Evet arkadaşlar, birazcık mola verdik Ayşe Mila ile.
Ben su içiyorum.
Yani <laughs> ne biçim öksürdüm ben. Neyse. Çabuk.
Hadi gidelim.
Yani. Şu anda arkadaşlar sesimiz yankılanıyor çünkü
Apartmandayız.
bir tane apartmandayız işte yani. İniyoruz. İniyoruz şu an. Yani arkadaşlar. Ay şimdi söyleyeyim. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Tamam. SMM.
<laughs> O aşağıya inince zaten durduracağım ben videoyu. İşte o restorandan birkaç tane şey alak ya. Baksana menülerde çok güzel şeyler var. Ay hangi birini alsak ki? Pizza var, hamburger var, içecek falan var. Zaten bizim içeceklerimiz vardı.
Pizza.
Pizza, ben de bir tane, ben de pizza alayım. Ama hangisi ya? Sucuklu alak mı?
Hı.
Tamam, 2 tane sucuklu pizza. 2 dakikaya geliyormuş. Biz de o zamana kadar oturup bekleyelim. Ya da Ayşe ben sana böyle şey, bak böyle sarı içecek. İster misin?
Sarı kola.
Sarı kolay. Ay.
Olur.
Tamam. Gel, bizim ne biçim içecek makinemiz var ya. Tost. <gasps> Ya keşke ekmek sipariş etseydik. Tost yapardık. Ya.
Ne?
Ya keşke ekmek sipariş etseydik. Sucuk falan sipariş etseydik. Ondan sonra tost yapsaydık. Of ya.
Doğa bir bak.
Bakayım. Ne yapıyorsun lan Ayşe? <laughs>
Dondum. Yüzüm dondu. Yüzüme soğuk su ıslattım. Yaptım arkadaşlar.
Şimdi yeni bir tane sarı kore. Iy, Ayşe. <laughs> Çok kötü bir renk oldu. Elmalıymış. Tık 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 tık.
Hoş geldiniz.
<laughs> Ne diyor? Öksürme. Olursun. Şimdi söyle.
Arkadaşlar cumartesi ya da pazar günü Ayşe Mila TV kanalına kuzenim gelecek cumartesi günü. Kuzenimle birlikte Toca Boca videosu çekeceğiz. Belki Doğa'da olur, bilmiyorum.
Ben olacağım be.
Yeah!
Ben de olacağım.
Yo.
Niye lan?
Yo.
Niye?
Yo.
Niye?
Yo.
Niye?
Yo.
Niye?
Yo.
Tamam o zaman videoya geçelim yine.
<gasps> Çok güzel oldu.
Sen orada ne yapıyorsun Ayşe Mila? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Asıl sen bir de buraya gel.
Tamam arkadaşlar, videoyu bitirelim, yeter artık, sıkıldım.
Niye?
Sıkıldım çünkü.
Tamam.
Görüşürüz. <laughs> Bekle, beni de al ya. Tam burada videonun açılışını burada yaptık. Videonun kapanışını da burada yapalım.
Evet arkadaşlar.
Ama bir videoları hemen yemeklerimizi yiyelim.
Haydi namnam zamanı. Oha. Bir sürü sipariş etmişiz.
Ay, ay figürler geldi. Neyse ben bunları da yemeyiz. Hello Kitty'li kurabiyeler.
Açık be.
Ye yam yam gibi.
Ben patates yiyeceğim.
Kurabiye ye. Pizza da yiyeceğim.
Bekle.
Her şeyi yiyeceğim ben.
Hayır hepsi. Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha bu kadar olsun.
Daha son
Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar.
size.
Eğer bu videoya 10 like ya da 5 like gelirse bilmiyorum.
Hayır.
Ne?
5 like gelmiş videolarını gördüm şeylerine, shortslarına. O yüzden 20.
Evet.
20 like gelsin lan. Hodri meydan 20 like.
Evet. 20 like gelirse bunun part 2 bölümünü çekeriz.
Evet, Ayşe Mila Şımarmacı. Ayşe Mila TV ile Şımarmacı Vlog. Hadi bay bay.
<laughs> Hadi bye bye.
Bye.
Baby, you, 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 yeah. You, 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 yeah. 바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 오늘만큼은 내게 또 기회를 줘. 사랑스럽게.